Bir randevuya gittiğinizde burcunu öğrenir öğrenmez arkanıza bakmadan kaçmanız gereken erkeklerin burçları neler biliyor musunuz? Üçüncü sırada garsonlara, çalışanlara kaba davranan, göz teması kurmayan öküz burçları geliyor. Birine nezaketi öğretmeye çalışmayın, eğitilmişini alın. Çünkü böylelerinin derin komplekslerini aşamazsınız. Vakit kaybetmeden hesabı isteyin. Bahşiş bırakmazsa siz bırakın. İkinci sırada sahip olduğu mallarla, kazancıyla ya da kariyeriyle övünen görgüsüz burçları var. Bu tiplerin yoğun bir onaylanma ihtiyacı vardır. Ancak derinlikli ilişki kuramazlar. Bu nedenle maddiyata sarılırlar. Görgüsüz burcu ile karşılaşırsanız hesabı ona bırakın. Bir daha onunla görüşmeyecek bir kadının kahvesini öderken onun içi acır. Size de bir rahatlık gelir. Geldik birinci sıraya. Ama önce diğer videolarımız için the she mag'i takip etmeyi unutmayın. Birinci sırada işler istediği gibi gitmediğinde, örneğin reddedildiğinde kabalaşan hödük burçları var. İşte en tehlikeli tip. Koşullar değiştiğinde tavrı değişen bir erkek. Muhtemelen aslında sandığınız kişi değildir. Koşarak kaçın. Peki sizce gördüğünüz yerde kaçmanız gereken diğer burçlar hangileri? Yorumlarda buluşalım.